İki burada kırmızı olması.
Kırmızı mı olmuş ateşi? Çok ateşi var demek ki. Merak etme bebek doktor amcası iyileştirecek. İğne mi?
Bu lazım bize böyle yapıyorum. Tamam.
Bebeği daha çok hasta ettin anneciğim. Evet, doktor amca genel muayenesini yapıyor bebeğin.
Şimdi bunu lazım.
Evet, bakalım kontrol edecek şimdi bebeğin nesi varmış.
Biraz ilaç verecektim.
Biraz ilaç vereceksin.
Bir de ateşine baktı.
Ateşi düşmüş mü? Tekrar bakabilir miyiz doktor bey?
Yeşil olmuş.
Yeşil mi olmuş? İyileşmiş demek ki. Teşekkür ederiz doktor bey.
Bugün ateşe bak. Olmuş.
Bakalım ateşine. Evet anneciğim, ateşi düşmüş. Teşekkür ederiz sana doktor bey.
Tamam.
Bebeğimizi iyileştirdin. Ne yapacaksın şimdi? Gidiyor musun? Tamam, teşekkür ederiz.
Ama bebek bir daha hasta kalacağım.